İhtimal. Yazan Esra Demirci. Kıyı adlı kitabından. Seslendiren Nisan Kumru. Adım Nur Hayat. Hayatın gerisinde, kıyısında, ucunda kalmış biriyim. Renksiz, saydam, kırılgan. Ayrı buzdolabın kapağında durmaz o sürahi. Bunu sana nasıl anlatacağım? Bunu sana anlatabilme ihtimalim var mı? Sana neyi nasıl anlatacağım konusunda ne zaman emin olabildim ki? Nezaketli bir söylem işe yaramıyor. Saldırgan bir tavır aldığımdaysa kendime yabancılaşıyorum. Sana seslenmek için kendime yabancılaşmam şart mı Hayri? Bu adam her sabah aynı saatte bir sigara yakıyor pencerede. İçine çektikçe çekiyor meridi. Ucunda kül uzadıkça uzuyor. Nasıl oluyor da düşürmeden sonuna kadar içebiliyor diye şaşırıyorum. Birkaç kez denemedim değil. İtiraf etmeliyim ki tüm girişimlerim başarısızlıkla sonuçlandı. Bu adamın bir kül tablası yok. Külü düşürmeden ne kadar uzatırsa ömrü de o denli uzayacakmış gibi bakıyor sigarasının ucuna. Külün kaderli bir ilişkisi olduğunu düşünüyor olabilir mi? Hayri, sen televizyondaki o spikeri ağzı açık dinliyorsun her defasında. Beni bir kez olsun öyle dinlemedin. Hep dinler gibi yaptın. Başınla verdiğin onaydan öte geçmedi sohbetin. Aslına bakarsan ağzımdan çıkmış çıkacak birkaç cümleyle ilgilenmiyordun.'' Onlara değer verip anlamaya çalışmak yerine çoğu kez yok saydın. İşte bu yüzden binlerce kelimem alacaklı senden. Tonlarca cümlem karanlık bir sokağın köşesine pusu kuran yan kesiciler gibi yolunu gözlüyor. Ellerine bir geçirecek olsalar üzerine binecekler. Boğazını sıkacak, nefesini daraltacak, gecenin karanlığında bir vampir kesilip kanına emecekler. Cümlelerimi ne ara vahşileştirdin Hayri? Bu adamda garip bir durgunluk var. Pencereden dışarıya değil, sürekli aşağıya bakıyor. Çoğu kez gözlerini diktiği noktaya çeviriyorum bakışlarımı. Aşağıda kimse olmuyor. Bu adam birine bakmıyor. Kimseye seslenmeyecek birazdan. Doğrusu kimseyi de umursamıyor. Ne bahçeyi, ne çiçekleri önemsiyor gibi bakıyor. Onu bu halde seyrederken yüzündeki garip ifade çiçek açsın istiyorum. Fikrinde bir yeşil huzur belirsin. Ama olmuyor. Aklımdan geçenleri hissetmiş gibi çekiyor pencereyi aklı sıra bana tavır alıyor ya, aslında huzura set çekiyor elleri. Senin sabit bir insan olmandan bıktım Hayri. Her sabah aynı askıdan, aynı ritmik hareketlerle gömleği alıp üzerine geçirişinden, ütüsünden emin olduğun halde dikişine şöyle bir göz gezdirmeden pantolonunu giymeyişinden, tıraş setinin yerini, parfümünün markasını, kol düğmelerinin şekillerini değiştirmemekte ısrar edişinden. Sen buna düzen diyorsun. Bu düpedüz delilik. Değişiklik iyidir dediğimde yüzüme sırıtarak bakışım bile aynı. Gülerken yüzünde oluşan anlamı gömlek değiştirir gibi değiştirseydin ütüleyebilirdim. O zaman düz ama yalın bir anlam çıkardı ortaya. Hatta arada yıkar, temizlendiğine emin olduğumda tekrar eski yerine asardım. Bakışlarındaki imayı kurutabilir misin Ahiri? Aman tanrım, aklını kaçırmış olmalı. Bu kez pencereden bakmıyor da yarı beline kadar sarkıyor. Hayır, aşağıda bir şey yok. Ne çimen, ne çiçek, ne ağaç onun derdi. Öylece sarkıyor. Sırtında kambur olan dertleriyle belki ya da dile getiremediği sözlerin yüküyle eğiliyor. Bu adamın cümleleri olmalı. İçindeki harfleri eğilmekten kamburu çıkan cümleleri. Evet, onlar itiyor olmalı arkasından. Eli kalem tutuyor mudur? Kim bilir. Cümlelerinden beklemediği vefasızlığı mı yaşıyor? Peki ama bunu hak edecek ne yapmış olabilir?'' Cümleler ona hayat verenin canına kastedebilir mi? Yazarken aklına böyle bir ihtimal gelmiş midir? Sanmam. Hangi yazar kelimelerinden bir katil yaratmak ister ki? Hayri, sana her yemek hazırlayışımda elim ayağıma dolanıyor. Soğanlar pembeleşirken yanmasın, omletin kıvamı şaşmasın. Beyazı iyice pişerken sarısı pişmeden üzerinde öylece kalsın diye bilsen nasıl çabalıyorum?'' Ama sen eve tok geldikçe masanın üzerindeki herhangi bir aksesuardan farkı kalmıyor mesela cevizli salatanın. Ağzımın acı yağında kavrulan soğan dilimi yakıyor, gözlerimin beyazlığına karışıyor yumurtanın sarısı. O pişmiyor da gözlerim nasıl yanıyor? Beyninin havanında ceviz ezer gibi eziyorsun kalbimi. Bir akşam da eve aç gelsen içimdeki tüm enstrümanlar harekete geçebilirdi. İçimdeki müziği kim kapattı hayri? epeydir sigara da içmez oldu. Sadece aşağıya sarkar halde pencerede durduğunda eline ne geçiyor? Boş bir sepet gibi aşağıya sarkıp dolu bir halde yukarı çekilmek mi dileği? Bunu kim istemez ki? Boşken dolmayı, noksanken tamamlanmayı. Ama böyle olmaz. Yerle yeksan olduğunda eline ne geçecek? Öylesine aşağıya sarkıtılan boş bir sepetten farkı olmayacak o an. Hiçbir zaman dolmayacak. Eksiğiyle ölecek. Ölüm, evet, gerçek olan bu. Ama unuttuğu bir gerçek daha var, hayat. Adımda geçen ama hep uzağıma düşen hayat. Basbaya konuşmaya çalışıyorum seninle, kulaklarını tıkamasan ya. Dört nala yaşama Hayri, biraz dur da soluklan. Yıllardır bitmeyen işleri sıralamakla meşgul zihnin tempo tutmaktan yorulmadı mı? Ama sen böylesin değil mi? Amaçların doğrultusunda yaşayamazsan ölürsün. Noksansın Hayri, tamamlansak ya. Birbirimize verdiğimiz sözleri nikah masasında mı unuttuk? Gidip alsak üzerinden yıllar geçti. Üzerinden yıllar geçince olgunlaşmış mıdır o vaatler? Üzerinden asırlar geçse de değişmeyeceksin hayri. Hareketli beynine inat dümdüz kalacaksın. Ben sana seslenmekten vazgeçtiğimde ölmüş olmanı diliyorum. Cesedin makbule geçer belki. Börtü böceğin yemi olduğunda benim için ne ifade edeceksin? Sahi, sen niye bir gün şu balkondan aşağı sarkmıyorsun ki, aşağıda olup biteni hiç mi merak etmiyorsun Hayri? Onunla konuşmak istiyorum. Aşağıda ne aradığını sormak, kamburundan laf açmak, cümlelerini çekiştirmek. Arkasında görünen masaya dokunmak, sandalyeye oturmak, hep aşağıya diktiği gözlerinin içine bakmak. Sen sepet değilsin be adam, sarkarak dolamazsın demek. Yarın sabah bunu yapabilir miyim? Küçük bir ihtimal. İhtimal ihtimaldir oysa. Küçüğü büyüğü olmaz. İhtimal küçükse sevilip büyükse sayılmaz. İhtimal demek biraz kuşku demektir hatta. Endişeye kapılmak, işkillenmek demektir. Şimdi uyuyor olmalı. Uykuda kuşkunun işine, uykuda endişeye yer yok. Ama ya uyanıksa? Hatır sayılır cümleler kurmaya çalışırken bir kelime de takılıp kaldıysa, birazdan pencereye çıkıp bu kelime burada şık olmuş mu sence diye soracak olursa Kelimeleri de hıçkırık tutar. Geçmesini bekledesem inanır mı bana? Bir ihtimal. O gece rüyamda durgun bir göl vardı. Sonra kıyısında bir adam belirdi. Şiir okumaya başladı. Sesi tok, vurguları acıklıydı. Beni fark etmesin diye bir ağacın arkasına saklanmıştım. Arkası bana dönük halde hareketsizce duruyordu. Okuduğu şiir bittiğinde o hareketsiz halinden beklenmeyen bir çeviklikle aniden kendini göle atıverdi. Şaşkındım. Bu kez suyun altından geliyordu sesi. Şiirini okumaya kaldığı yerden devam ediyordu. İçimdeki korkuyu yenip göle yaklaştım. Kendini suya bıraktığı o noktadan göle baktığımda gördüğüm şey beni hayrete düşürdü. Önünde durdum. Sonsuz bir gökyüzüydü. Bir bulut değildim ne de bir yıldız. Ama göğün yanı başındaydım. Şiir bitmişti. Bu ambulans sesi nereden geliyor Hayri? Benim sana kızdığım o gece karşı apartmandaki adamın kendini sekizinci kattan aşağı bırakması da neyin nesi? Ahım ters köşe mi yaptı? Serzenişim komşu evine girmiş olabilir mi? Eğer öyleyse o adamın hakkını nasıl ödeyeceksin? Gidip ona diyemezsin de şimdi. Affedersin senin yerine ben ölmeliydim.